yirmi üç yıllık dönemde antidemokratik uygulamaların arttığı bir dönem. Yine bölgede Kürdistan'da birkaç dönemdir halkın iradesiyle seçilmiş belediye başkanlarının, meclis üyelerinin, muhtarların görevden alınması, yerine kayyum atanması, Kürt siyasal hareketinin demokratik alanda mücadele için kurmuş olduğu siyasi partilerin kapatılması, halen H D P'nin kapatılma davası Anayasa Mahkemesi'nde devam ediyor. Onu bir demokrasi kılıcı gibi tutuyorlar tepemizde. Ve son olarak on dokuz Mart'ta Ekrem İmamoğlu'nun diploma iptali ve arkasından tutuklanması, gözaltına alınması, birçok belediyenin başkanının tutuklanması, gözaltına alınması, kayyum atanması, iktidarın seçme ve seçilme hakkını bütünüyle elimizden aldığı, almaya çalıştığı süreç. Değerli arkadaşlar, yani bu iktidarın yirmi üç yıllık karnesine baktığımızda baskı, zulüm, gözyaşı, adaletsizlik, hani adına ne koyarsanız koyun Türkiye halklarının yararına, Kürt halkının yararına bir şey yapmadığının da çok açık göstergesi. Değerli arkadaşlar, bir Ekim iki bin yirmi dörtte Bahçeli'nin DEM sıralarına giderek DEM eş başkanlarıyla tokalaşması, Türkiye'de Kürt sorunun, sürecin daha çok tartışıldığı bir dönem olarak da karşımıza çıktı. Hemen arkasından mecliste kurulan komisyon, yapılan dinlemeler, Kürt siyasal hareketinin almış olduğu kararlar, P K K'nin feshedilmesi, silahların yakılması, Öcalan'ın yirmi yedi Şubat çağrısı gibi çok önemli gelişmelere tanık olduk. Ama bu gelişmelerin kendisi bugün de altını çizmek gerekir ki Kürt siyasal hareketinin ve onun önderliğinin bugüne kadar en azından kendi cephesinden atmış olduğu adımlardı. İktidarın henüz Kürt sorunun demokratik halkçı çözümü, anayasal eşitlik de dahil olmak üzere adımlar atmadığını görüyoruz. Bırakın bir anayasal çözümü, eşit haklar temelinde bugünkü sürecin önünü açabilecek, süreci güçlendirebilecek, ona katkı sunabilecek kimi adımları da atma konusunda imtina ettiklerini, atmadıklarını görüyoruz. Kobane davası tutsakları adeta devletin elinde, iktidarın elinde bir rehin olarak tutuluyorlar. A İ H M kararlarına rağmen, Anayasa Mahkemesi'nin içtihatlarına rağmen salı verilmiyorlar. Ya da gezi tutsakları için de aynı şey söylenebilir. Ve Suriye'deki Kürt halkının oradaki kendi kaderini tayin etme hakkına karşı sürekli tehditler savurarak, sürekli onları merkezi hükümete entegre etme üzerinde baskı yaparak oluşturdukları politikalarla Kürt halkının kazanımlarını, bölgedeki Kürt halkının kazanımlarını elinden almaya ve en aza razı etmeye çalışıyorlar. Türkiye açısından da böyle. on yıllardır Kürt halkının, Türkiye'deki demokrasi güçlerinin, Türkiye halkının barış, demokrasi, eşitlik için vermiş olduğu mücadelede kazanılmış mevziler elinden alınmaya çalışılıyor. O açıdan buradan bir kez daha iktidara da, devlete de, bütün demokrasi güçlerine de vasıtanızla seslenmek isteriz. Burada artık adım atması gereken iktidardır, devlettir. Bir an önce siyasi tutsakların serbest bırakılması, Öcalan'ın kendisini daha rahat ifade edebileceği koşulların sağlanması, komisyonun adaya gidip görüşmesi de dahil olmak üzere bütün bunların gerçekleştirilmesi gerekir. Ve bölgedeki Kürt halkına yönelik tehditvari tutumlardan vazgeçilmesi gerekir. Değerli arkadaşlar, işin bir yanı da bölgedeki Kürdistan'daki işçi sınıfının ve emekçilerin sorunları ve talepleridir. Biz şunu çok açık biliyoruz ki Türkiye'de işçi sınıfı ve emekçiler yoksuldur ama bölgedeki işçi sınıfımız daha fazla yoksuldur. İşsizlik daha fazladır. Buradaki sömürü ve baskı politikaları daha fazladır. Asgari ücretin bile işçilere ödenmediğini, iş yerlerinde on iki saat on dört saate varan çalışma koşullarının, sendikal hak ve özgürlükleri tanımama gibi tutumların, örgütlenmenin önüne barikatların, setlerin konulduğunu biliyoruz. O açıdan Kürt işçi sınıfının, Kürt emekçilerinin hem ulusal hak eşitliği talebi hem ekonomik taleplerinin bir arada verilmesi, iyileştirilmesi gerekir. Kürt ulusunun eşit haklar temelinde bir anayasal güvenceye kavuşturulması gerekir. Ana dilde eğitim hakkı dahil olmak üzere ulusal taleplerin amansız fakatsız bir biçimde tanınması ve güvence altına alınması gerekir. Bu A K P'nin yirmi üç yıllık karnesinde ne işçiler için, ne emekçiler için, ne Türk halkı için, ne Kürt halkı için, ne bu ülkede yaşayan farklı inançlar açısından sorunlar çözülmüş değil. Bugün ayakta kalabilmenin en büyük aracı haline getirdiği yargının siyasallaşmış yanlarıyla her gün yeni operasyonlara imzalar atılıyor. İşte Ekrem İmamoğlu'nun iddianamesini hepimiz gördük. Tabii ki bu ülkede yolsuzluk yapanlar yargılansın ama biz şunu biliyoruz ki geçmişte Kürt belediyeciliğine, Kürt halkının seçmiş olduğu belediyecilere, belediyelere nasıl siyasal saiklerle görevden alınmışsa bugün Ekrem İmamoğlu'nun belediye başkanı olarak görevden alınması da siyasal saiklilikler sonucundadır. Cumhurbaşkanı adayı olmasaydı herhalde bunlar başına gelmeyecekti. İddianamede bir partiyi ele geçirmekten, Cumhurbaşkanı adayı olmaktan bahseden, ana muhalefete kapatma talebinde bulunan, Yargıtay'ı uyaran bir iddianameden, yazılardan bahsediyoruz. Yani burjuva hukukunun da kendilerinin de oluşturduğu, burjuva hukukunu da tanımadıkları bir süreç, bir dönem. Burada Kürt halkını en geri taleplere razı etmeye çalışırken aynı zamanda ana muhalefeti de işlemez hale getirerek, bütün demokrasi güçlerini saf dışı bırakarak Türkiye'de güte, dikensiz bir gül bahçesi yaratarak herhalde tek bir partinin seçime katılabildiği bir döneme hazırlanmak istiyor Erdoğan ve onun etrafındakiler. Ve bunun sonucunda da Türkiye'de faşist bir rejimi siyasi partilere, emek meslek örgütlerine, sendikalara, inanç topluluklarına, aydınlarımıza, yazarlarımıza, çizerlerimize, yani bu ülkede eşitlik isteyen, barış isteyen, demokrasi isteyen Kürt halkına, bu ülkenin iktidar tarafından faşist bir rejime götürülmesine, faşist bir rejimi inşasını tamamlamasına ancak birlikte karşı koyabilirsek, güçlerimizi birleştirebilirsek bu mümkün olabilir.